Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün e, tekrar bir balık avına geldik. E, balıklarımızı yakaladık. Şu anda e, balık pişirme sürecine geldik. Çoğu arkadaş hani balık pişirmeyi e, öğrenmek istiyordu. Öğretmemi istiyordular. Hani ben kendimce hani nasıl pişiriyorsam onu size göstermeye çalıştım. Özellikle hani dere balığında çok fazla kılçık olduğu söyleniyor. Doğrudur, kılçıkları çok fazla, yalnız güzel pişerse, güzel kızardı mı o kılçıklar içinde yani kızardığı için hiç e, rahatsız etmiyor. İşte biz de şu anda ateşimizi yaktık. E, yağımızın kızarmasını bekliyoruz. Hani balığı yağa vurduğumuz zaman hani balık direkt o kızarma sesini çıkarttı mı yani yağ e, kıvamına gelmiş oluyor. Biz de şu anda onu bekliyoruz. Bak arkadaşlar şu anda daha yağımız kıvamına gelmediği için hiç e, çıtırtı yapmıyor. Hani çok az bir kıvama geldi. Şu anda bu şekilde koyduğumuzda balığın hem tavaya yapışma ihtimali çok oluyor, hem de e, o şekilde daha güzel kızarmıyor yani. Bekleyeceğiz biraz daha kızarsın yani.
Evet, yağımız
Hazır kıvamına gelmiştir artık. Evet arkadaşlar görüyorsunuz. Koyduğumuz gibi direkt hani çatırtıyor. Bu artık hani yağın hazır kıvama geldiğini gösteriyor.
Arkadaşlar benim tava baya büyük, baya balık alıyor. Yani şu anda doldurduk. Artık altını da iyicene doldu şey yapalım. Ateşimiz bol olsun ki iyi kızarsın. Arkadaşlar odunumuzu da sağlı sola atmamız gerekiyor ki direkt dümdüz atarsak iyi hava almaz. Ateş güzel sıcaklık vermez yukarıya. Çapraz atmamız gerekiyor. Şimdi balık taze olduğu için direkt kuyruklar havaya kalkıyor. Şimdi ateşimiz iyice neşe oldu mu böyle bir çatırtı sesi hemen gelecek.
Böyle dereyi çekebilirsin.
Ee, arkadaşlar burada eski usul bir şey var, e, yöntem var. Ee, bizim eski dedelerimiz falan bu usulü uyguluyordu. Hani suyun akışını bir şöyle kenara koymuşlar ya.
Balıklar özellikle geceleri çok fazla dolaştığı için yemlemeye falan çıkıyorlar. Ve bu işte suyun yönünü bir kenardan akıtıyorlar, aşağı doğru iniyor. Burada da önüne siper koyuyorlar. Bir ağ koymuşlar. Balık gelip içine giriyor. E tabii şu anda e, mevsimi değil aslında. Pek balık girmiyor. Normalde dedelerimiz anlatırdı. Çok güzel balıklar girerdi içine. Evet balıklar. Evet arkadaşlar, balıklarımız kızarmaya başladı. Yavaş yavaş onları çevireceğiz artık. Bir tarafa kızardı, diğer tarafa çevireceğiz. Şöyle biraz baskı da uygulayacağız ki yani iyicene yağını alsın diye. Evet arkadaşlar, balıklarımız güzelce kızardı. Artık yavaş yavaş çıkartmaya başlayacağız.
Evet arkadaşlar, görüyorsunuz bak. Balık o kadar güzel kızarıyor ki yani içindeki kılçıklar da tamamen kızardığı için hiçbir rahatsızlık vermiyor. Sadece o orta kısmı hani çok rahatsızlık veriyorsa orta kısmını çıkartıyorsunuz. Geri kalanını tamamen yiyorsunuz. Hiçbir rahatsızlık vermiyor yani. Arkadaşlar herkese şimdiden iyi seyirler dileyelim. Bize de afiyet olsun diyelim. Tekrar görüşmek dileğiyle.